Nikel alaşım kaliteleri hakkında özet bilgiler video serimize hoş geldiniz. E normuna göre iki nokta dört bin sekiz yüz on dokuz olarak adlandırılan Hastelloy C iki yüz yetmiş altı veya diğer adıyla Alloy C iki yüz yetmiş altı zor ve agresif olarak nitelenebilecek koşullarda gösterdiği çok üst seviyedeki korozyon direnci ile bilinen bir nikel alaşım kalitesidir. Bu kalitedeki malzemeler içeriğindeki yüksek oranlı nikel, molibden ve krom sayesinde birçok asit türüne dayanabilmektedir. Hastelloy C iki yüz yetmiş altı malzemeler genellikle çeşitli özel hava filtrelerinde, kağıt üretiminde, endüstriyel atık tesislerinde, doğalgazla temas eden parçalarda, özel fan parçalarında, sıcaklık değiştiricilerinde, kimyasal reaksiyonun gerçekleştiği özel kaplarda ve tanklarda kullanılmaktadır. Hastelloy C iki yüz yetmiş altı işlenebilirliği zayıf olan bir nikel alaşım kalitesidir. Karbon oranı düşük olan bu malzemelere kaynak yapılması ise zor değildir. Daha detaylı bilgi için web sitemiz birçelik nokta com'daki Hastelloy C iki yüz yetmiş altı kalite nikel alaşım sayfasını inceleyebilirsiniz.